Bir gün Efendimiz Aleyhisselam'a bir kadından bahsediyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, gündüzleri oruç, geceleri de nafile ibadetle geçiriyor ama bir kusuru var, diliyle insanları üzüyor deyince Peygamber Aleyhisselam diyor ki onda hayır yoktur, o cehennemdedir diyor yani. Hayatta başarılı olmanın reçetesi son anda iman nasıl bilirdiniz sorusunun cevabının içerisinde saklı yani. Peygamber Aleyhisselam diyor ki nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki kul kalbi ve diliyle selamette, yani dosdoğru olmadıkça tam Müslüman olmuş sayılmaz. Komşusu şerrinden emin olmadıkça hakiki iman etmiş olmaz diyor Efendimiz Aleyhisselam yani. 3 sefer yemin ediyor, vallahi iman etmiş olmaz diyor Resulullah Aleyhisselam. Soruyorlar ya Resulallah, iman etmemiş olan kişi kimdir? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki komşusu kendisinin haksızlığından, kötülüğünden güven içinde olmayan kimsedir diyor Peygamber Aleyhisselam. Umarım mümin güler yüzlü olacak, alçak gönüllü olacak, tatlı dilli ve merhametli olacak yani. Değil mi? Peygamber Aleyhisselam esirlere bile iyilikle muamele edin, sırayla develere bindiriyordu. Yediklerinizde onlara yedirin diyordu yani. Mekke'yi fethettiğinde yavrularını emziren bir tane köpeği başına bir sahabe efendimizi dikecek ve ordunun yönünü değiştiren bir peygamber. Onun takip eden Evliyaullah'a değil mi? Bir yerde diyor bir Allah dostu biraz hurma aldı. Bayağı bir yol yürüdü, geldi. Biraz hurmalardan yiyeyim derken diyor poşetin işte kağıt, kese kağıdının ağzını açınca baktı ki hurmalarla beraber iki tane de karınca. Ben bunları yurdumdan ettim diye tekrar o yolu geri dönüyor, karıncaları geldiği yere bırakıyor yani. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a hazineler senin elinde, niye aç duruyorsun dediğinde aç olayım ki açların halinden anlayabileyim diyordu yani. Kardeşleri ona o kadar hakaret ettiği halde kendi memleketlerinde kıtlık başladığında Mısır'dan ihtiyaçlarını almak için gittiklerinde Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la karşılaştıklarında bugün hangimizin kardeşi Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin ona yaptığını yapıyor yani. Ama dünya malı için neredeyse kardeş kardeşin cenazesine gitmiyor. Yani insanoğlu ticaret de yapar, beraber de çalışır. Eğer mümin benim için bu hayırlıdır diyebiliyorsa zaten bütün meseleler çözülmüştür. Ama nefsi daha ona mutmain değilse işte o zaman işte dünya hırsı insanı alıp götürür yani. Babayı oğula, kardeşi kardeşe düşman eder yani. Dünya hayat yani. Hazreti Yusuf Aleyhisselam onları gördüğünde ne dedi? Bugün size başa kalkma ve ayıplama yoktur dedi.